İddiaların arka planında ne var? Acaba Trump'a yönelik yeni bir kampanya süreci mi? Kıymetli bir isim Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Deniz Cagri.
Trump'a yönelik neredeyse Amerikan medyasının dile getirmediği iddia yok. Çok sayıda haksız suçlama da var. Bunu kabul etmek gerekir. Ama şimdi İran'a yönelik yeni bir kampanya oluşturuluyor. Trump döneminde hiç kimseye bir saldırı gerçekleştirilmediği de biliniyor ama İran'ı vuracak şeklinde haberler de var. Ne dersiniz?
İran'a karşı saldırı gerçekleştirdi biliyorsunuz. Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, İran rejim muhafızlarının liderinin, komutanının öldürülmesi ABD saldırısı çerçevesinde oldu. Ondan yaklaşık 2 yıl evvel de Suriye'ye ABD'nin Akdeniz'de bulunan 6. filosundan yapılan bir saldırı söz konusuydu. Ama bunun dışında bir askeri operasyona imza atmadığı gibi Orta Doğu'dan asker çekme adımlarını hızlandırmıştı ve Afganistan'da da Taliban'la anlaşma noktasına gitmişti Trump. Şimdi bu yayınların nerede yapıldığına bakmak lazım. Kaynak olarak daha çok İsrail gazetelerinin yer aldığını, İsrail düşünce kuruluşlarının web sayfalarının yer aldığını görüyoruz. Böyle bir istek, böyle bir talep belki de geliyor, onu dışarıya vuruyorlar şeklinde değerlendirebiliriz. Ben bir noktaya dikkati çekmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri seçim sisteminde bunu seçimleri takip ederken TRT Haber ekranlarında defalarca uzmanlar da dile getirdiler. Kıta Avrupa'sında olmayan, Türkiye'de olmayan bir süreç var. Buna geçiş süreci deniliyor. Yani Amerikan seçimleri 4 yılda bir Kasım ayının işte salı günü, ilk salı günü yapılıyor. Arkasından yeni Amerikan başkanının göreve başlaması 20 Ocak'ta gerçekleşiyor. Ve aradaki dönemde şayet yeni bir başkan seçimi kazandıysa, ki burada öyle oldu, Biden seçimi kazandı. Onun kendisi kabinesini ve üst düzey bürokratlarını seçmesi için bir süre veriliyor. Ve bu bugüne kadar böyle süre gitmiş ama ortada bir anayasal boşluk olduğu da aşikar ve bunu Amerikan siyaset bilimcileri, Amerikan anayasa hukukçuları da tartışa geliyorlar. Bu süre zarfında şayet mevcut başkan tekrar seçilmez ise veyahut ikinci dönemini doldurup artık göreve tamamen veda edecek ise, bu arada kalan süre zarfında bu başkanın yürütme gücü ne kadar kuvvetli? Çünkü her halükarda atacağı adımların bazıları anayasayla kendisine verilmiş olan yetkiler çerçevesinde yeni başkana devredilecek bir takım yükler ve sorumluluklar getirebilir.
Halihazırdaki tartıştığımız konu da buna benzeyen bir konu. Yani siz Amerikan başkanı olarak seçimi kaybettiğiniz kesinleşmişken, 20 Ocak'ta görevi bir başka başkana devredeceğiniz kesinleşmişken ve yeni gelen başkan da hem seçim kampanyası esnasında hem de başkan seçildikten sonra göreve getireceği isimler de kesinleşince İran'la şayet İran yükümlülüklerini yerine getirirse yeniden bir nükleer anlaşma yapmaktan yana olduğunu açıkça ifade etmişken kalkar İran'a bir saldırıda bulunursanız, bir askeri operasyon gerçekleştirirseniz bu yeni başkanın bu adımları atmasına imkan verir mi? Dolayısıyla aslında ortada gerçekten de ABD açısından bir anayasal tartışmanın da olduğunu ifade etmek lazım. Çünkü mevcut anayasaya ve yasalara baktığınız zaman Amerikan başkanının böyle bir operasyon yapmaya yetkisi var mı? Halihazırda Trump Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğuna göre, yani 20 Ocak'a kadar, 2021 yılının başına kadar böyle bir yetkisi var tabii ki. Peki bunu kullanmasını engelleyecek olan bir mekanizma var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla ABD'nin yeni başkanının İran'la ilgili başlatabileceği herhangi bir yumuşama adımı şayet böyle bir operasyon gerçekleşirse uzun yıllar belki de ertelenme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Yani meselenin bir İran boyutunu, İran-ABD ilişkileri boyutunu tartışırken bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nin iç başkanlık rejiminin iç çelişkilerini de tartışıyor ABD'de uzmanlar.
Evet.
Bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Bu da şu: Amerikan başkanının savaş ilan etme yetkisi tek başına yok. Bu ancak Amerikan Kongresi ile beraber, yani Senato'nun ve Temsilciler Meclisi'nin onayıyla söz konusu olabilir. Ama enteresan bir şey, Amerikan tarihine baktığımızda, yani 1776'dan bugüne kadar baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri sadece 5 kez savaş ilan etmiş bir başka ülkeye. Mesela Vietnam Savaşı, ABD'nin 1950'lerin sonundan işte 70'lerin ortasına kadar 100 binden fazla askerini kaybettiği Vietnam Savaşı ABD tarafından ilan edilmiş bir savaş değil. 1990'da Körfez Harekatı bir savaş değil. 2003'te Irak'a müdahalesi bir savaş değil. Daha doğru bir ifadeyle 1945'ten bu yana, yani 1945'in 7 Aralığında 1941'in Japonya'ya savaş ilan ettiği tarihten bu yana Amerika Birleşik Devletleri başka hiçbir ülkeye savaş ilan etmemiş. Peki nasıl oluyor bu? Yani siz yüz binlerce askeri Vietnam'a yiyorsunuz, Irak'a yiyorsunuz, bir yerleri bombalıyorsunuz. Yani 1945'ten bu yana Amerika'nın 50'den fazla dünyanın dört bir yanında Karayipler'den Uzak Doğu'ya kadar, Kore Savaşı dahil buna, Amerika'nın askeri operasyonları var. Ve bunların hiçbiri savaş adı altında yapılmamış.
Amerikan başkanına verilen olağanüstü yetkilerden bir tanesi bu. İstediği bir yere bir operasyon, askeri operasyon gerçekleştirebiliyor. Güvenlik gerekçesiyle, Amerika'ya dönük tehditleri bertaraf etme gerekçesiyle ve Senato ve Temsilciler Meclisi'nden bilahare bunun için bütçe ve onay alıyor. Dolayısıyla bugün eğer İran'a bir operasyon yapma konusunda kararlılık gösterirse Trump, onu engelleyebilecek tek kudret yok ben bunu yapmam diyecek olan Pentagon'un kendisidir. Bu da tabii ki Amerikan başkanıyla kendi emri altındaki, hala emri altındaki askeri bürokrasi arasında ciddi bir sıkıntı meydana getirir.
Evet.
Bu da Amerikan sisteminin çelişkisini gösteren bir başka husus.
Sayın Erhan, baktığımızda evet Trump döneminde bazı nokta hedefler vurulmuş ama geniş çaplı bir harekat düzenlememiş. Biraz da Trump döneminde İsrail'e neredeyse hazine teslim edildi. Sözde İsrail için Kudüs başkenti ilan edildi. Şimdi acaba İsrail gider ayak Trump'tan ne kopartırsak kârdır mantığıyla bu söylentileri çıkartıyor olabilir mi?
Netanyahu ve İsrail'deki aşırı milliyetçiler rüyalarında görmeyecekleri bir durumla karşı karşıya kaldılar Trump'ın sayesinde ve Trump döneminde. Özellikle de Trump'ın bu konulardaki baş danışmanı Kushner'in girişimleriyle İsrail bir defa başkentini Kudüs olarak ABD'ye tanıttırdı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı. Dünya ülkelerinin büyük bir bölümünün Birleşmiş Milletler'de bu kararı kınamış olmasına rağmen geri adım atmadı. Arkasından Trump kalktı. İsrail'in 1967'den beri işgal altında tuttuğu ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarıyla da işgal altında topraklar olduğu ve derhal boşaltılması gerektiği kayıt altına alınmış olan toprakları İsrail'in ilhakını kabul etti. Yani bundan sonra Golan Tepeleri İsrail'in topraklarıdır dedi. Bu da yetmedi. İsrail'in Batı Şeria'da ve Filistin bölgelerinde yasa dışı Yahudi yerleşimleri açmasına göz yumdu. Bunlara yeşil ışık yaktı. Bunları da İsrail'in bir parçası olarak kabul etti. Ve en sonda kendi baskılarıyla bir ortaya koymuş olduğu bir plan çerçevesinde, buna Yüzyılın Anlaşması diye bir isim de taktılar. Bazı Arap ülkeleriyle İsrail arasında İbrahim Anlaşmaları adı verilen bir takım anlaşmalar imzalattırdı. Bu sayede İsrail'in Arap ülkeleriyle olan ilişkilerini normalleştirme sürecini hızlandırdı Trump.
Evet.
Bütün bunların arka arkaya Trump döneminde gelmesi elbette Netanyahu ve onun gibi düşünen pek çok İsrailli siyasetçinin Trump'a karşı bir şükran hissiyle dolu olduğunu gösteriyor. Zaten Biden'ın iktidara gelmesi durumunda Trump'ın attığı bu adımların pek çoğundan geri dönmesi de mümkün değil. Yani kalkıp da Biden herhalde Kudüs'ten ABD elçiliğini Tel Aviv'e geri çekmeyecek. Ya da kalkıp da Filistinlilerle yeniden 1967 sınırları çerçevesinde bir barış görüşmesi başlatın demeyecek. Bunu da çok iyi biliyor İsrailler. Ama gider ayak en büyük endişeleri olarak dillendirdikleri İran'ın nükleer programına kalıcı bir zarar verecek bir Amerikan operasyonu da çok istiyorlar. Daha evvel de Netanyahu 1997'den beri İsrail siyasetinde ve bu defalarca, yani Clinton'la da çalıştı, Bush'la da çalıştı, Obama'yla da çalıştı.
Evet.
Hepsinden beklentisi buydu. Bir an önce şu askeri operasyon gerçekleşsin istiyordu.
Şöyle o zaman tamamlayalım mı Sayın Erhan?
Fakat
Süremiz de doldu. Kaynağını siz söylediniz. Bu haberlerin kaynağı bir yandan İsrail'e bakıyoruz, bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'ne, ama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki anayasal boşluk evet ortada sizin vurguladığınız gibi, ama yine sizin vurguladığınız gibi İsrail kaynaklı haberler gelmiş olması da bir diğer soru işareti. Çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için Profesör Doktor Çağrı Erhan.
iyi akşamlar efendim.
Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, böylece bugün birinci sayfayı biz burada noktalıyoruz. Yarın saatler 21'i gösterdiğinde yine bu ekranlarda farklı konuklarla, farklı konularla buluşmak üzere. İyi geceler efendim.